Hayızlı kadınların oruç tutacağına dair bu bazı ilahiyatçılar fetva veriyorlar. Çok yanlış fetva veriyorlar. Zaten kadınlar o durumlarında halsiz olurlar, efendim güçsüz olurlar, kan kaybında olurlar. Bir de onlara oruç tutturuyorlar. Hem de İslamiyet kolaylıktır diye de bize çatıyorlar. Kolaylıktan bahsediyorlar. Esas bunlar kadınlara zor işler yüklüyorlar. Kadınlar hayızken oruç tutamazlar. Tuttukları oruç geçersizdir. Temizken o oruçları yeniden tutmak zorundadırlar. Ne lüzum var? Daha büyük zarar oldu şimdi. Buhari ve Müslim hadisinden okuyorum. Eleyse izâ hâdat lâ tusalli ve lâ tasûm. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, kadın ay hali olduğu zaman asla namaz da kılamaz, oruç da tutamaz. Kılamadığı namazları kazası gerekmez ama tutamadığı oruçlar senede zaten bir ay Ramazan. Ramazan'da da o gün 6-7 güne çatacak. Onu sonradan kaza edecek. Tutamadığı günleri mutlaka kaza edecektir. İnşallahurrahman. Vakit